Fakir birader ne yapacağız birader bugün ne? Anlat bakalım.
Ne yapalım birader, ben sana çok güzel söyleyeyim. Birader bugün var ya, bir zengin hayatı bir de fakir hayatı yaşayacağız.
Nasıl olacak birader bu, anlat bakayım.
Çok basit birader, ilk önce var ya bizim normal benim yaptığım hayatı yaşayacağız. Sonra da gideceğiz şehire, zengin hayatı yaşayacağız.
Bunu nasıl yapacağız?
Çok basit birader, o kolay ya.
Tamam o zaman yapalım birader.
Tamam birader. Birader şimdi şey yapacağız ya. Önce bir elbiselerimizi mi değiştireceğiz? Yok böyle iyiyiz. Tamam birader. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Fakir gibi yaşayacağız birader. Hiçbir şey yapmayacağız. Çöplükleri araştıracağız. Başka bir şey yapmayacağız.
Birader sıkıntı olmaz değil mi?
Yok be birader, olmaz.
Tamam başlayalım birader çöplükleri karıştırmaya. Arkadaşlar gidelim, şurada çok bir sürü çöp var. Arkadaşlar bakalım buradaki çöpe. Şöyle bakalım bakalım. Allah arkadaşlar yanlış çöpü kırdık. Tamam birader gelsene, niye gelmiyor niye? Anlamadım ki fakir arkadaşlar. Fakir niye gelmiyor?
Ha birader utandım ya.
Birader utanılacak ne var ki, sen söyledin. Gel ya, bir şey olmaz. Allah arkadaşlar fakir ha. Birader önce buna bakalım. Şöyle sen de bak birader, şöyle bakıyorum.
Ne var birader içinde?
Bir şey yok birader bunun içinde. Gel birader şöyle 2-3 daha gezelim şöyle. Hah bak burada da bir çöp var birader. Gel bakalım şöyle bakayım buna da şöyle arkadaşlar bakalım bakalım.
Bu da buna ne var birader?
Bu da boş birader. Şöyle bakalım. Yok boş birader. Gel bakalım başka ne varmış. Bakalım şöyle başka var mı burada? Bir de burada var. Birader hiçbir şey bulamıyoruz. Şuna bakalım şöyle bakalım. Allah arkadaşlar şöyle aynen. Birader bakıyorum bir şey yok.
Yok. Nasıl yok birader? Hiçbirinden bir şey olmaz.
Ne bileyim birader, sen değerli bir eşyanı çöpe atar mısın?
Vallahi atmam.
İşte bunda da yokmuş demek ki. Şu polislerinkine bakalım. Bu da bunda da bakalım şöyle boş birader, bu da boş. Vallahi fakirin verdiği var ya şeylere bakalım. Hemen şöyle gidelim. Merhaba polis komiseri, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Polis komiser, herhangi bir çöpün var mı böyle değerinde böyle güzel bir şey? Yok yok.
Tamam yokmuş birader, gidelim hadi gel. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle benim çöpe baksak mı ya fakir? Baktık ama aslında benim çöpe de. Bakkal çöpüne bakalım birader, orada var ya kesin bir şey var.
Doğru diyorsun birader.
Ya aynen hadi gidelim şöyle, şöyle gidelim şöyle. Hızlı bir şekilde arkadaşlar gidelim. Aynen şu şekilde gidelim. Arkadaşlar siz de bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenip yorum da atarsanız da çok sevinirim. Allah fakirle beraber görüyorsunuz çok şey yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma bir şey yaparsanız çok sevinirim. Hani abone, like, yorum atarsanız sizlere de dediğim gibi böyle çok maceralar gelir. Çöpçü Gürol amcaya bakalım. Pardon çöpçü Gürol dedim. Gürol amcanın marketine bakalım. Burada çok var birader. Şuna bakalım şöyle bu. Bunda da bir şey yok. Buna bakalım böyle şöyle bakalım.
Bir şey var mı birader?
Yok birader daha yeni bakıyorum. Bekle şöyle şöyle bakalım. Bunlar da yok. Bunda da yok. Birader hiçbir şey yok. Biz fakir hayatını yaşayamayacağız herhalde ya.
Sen bir şey yapmayı bilmiyorsun birader ya. Bırak sıra bana bak şimdi, tamam mı? İyi izle. Şöyle bakayım bakayım bakayım.
Neye bakıyorsun birader? Bana bakıyorsun valla. Ben çöp müyüm birader? Valla şey yaptım, küstüm sana
Vallahi şaka yaptım birader ya.
ya. <laughs> Bu tamam hadi birader olsun. Valla bir de bana bakarak diyor ki bakayım bakayım diyor. Gel birader okulun çöpüne de bakalım şöyle boş. Vallahi hepsi boş birader. Bu ne ya, böyle bir şey yok. Aslında birader şöyle alayım ben bunu arkadaşlar, şöyle götüreyim. Bu benim evimin şeyi yok birader, çöpü yok. Okuldan da almış oluruz birader, ne olacak, şöyle götürelim arkadaşlar. Bu da çok değişik birader, niye böyle rengarenk?
Bilmiyorum birader, vallahi değişik ya. Kutuya koydun herhalde sen bunu.
Koskoca şeyi nasıl kutuya koyayım birader, dur götürelim şöyle hızlıca arkadaşlar. Vallahi çok ağırmış ya bu da. Şöyle şöyle götürelim biraderlerim bunu da şöyle yavaş yavaş şuraya koruz ya. Birader burası iyi mi ya? Tam şuraya şöyle koydum. Vallahi 10 numara oldu fakir.
Daha ne diyorsun birader, 10 numara oldu vallahi ya.
Vallahi birader ben susadım ya. Gel bakalım bir dolapta su kalmış mı? Soğuk su içelim vallahi. Şöyle birader ben gidiyorum. Sen burada bekle birader, istersen geleyim. Sana da getireyim birader.
Yok birader ben içmeyeceğim.
İçeceğim. Tamam ben bir su içip geliyorum hızlıcana birader. Şöyle hızlıcana çıkalım arkadaşlar. Suyumuzu içelim ya. Vallahi var ya çok susadım ben ya. Şöyle gidelim. Dolabımda su aynen var. Bir tane bir su içeyim arkadaşlar. Şöyle oh oh yarasın. Şeyi de arkadaşlar nereye atacağız? Yeni çöpümüzü atacağız. Siz yerlere çöp atmayın arkadaşlar. Annenizin babanızın sözünü dinleyin. Fakir nereye gitmiş hemen? Oho fakir iyi mi birader orası ya?
Ne yapayım birader, sen gelene kadar yüzüyüm dedim ya.
Tamam hadi gel gidiyoruz gel. Tamam. Hadi geliyorsun değil mi? Gel. Tamam geliyor. Şöyle arkadaşlar bunu da şöyle çöpümüze attık biraderlerim bunu da. Şöyle gidelim. Fakir zengin hayatını nasıl yaşayacağız?
Ya bankaya gideceğiz birader, kredi çekeceğiz.
Ne kredisi birader? Tamam hadi bir gidelim soralım var mı? Verecekler mi paraya? Tamam gidelim birader. Fakir olayı çok yanlış anlamış. Merhaba bankacı bey, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Nereden konuşuyorsunuz acaba?
Arkanızdan konuşuyorum öyle baksanız ha. Nasılsınız, iyi misiniz?
Heh, iyiyim, yeni gördüm de pardon, kusura bakmayın. Ne için gelmiştiniz?
Biz para çekecektik de para varsa para çekecektik.
Herhangi bir paramız var mı bankada?
Yo hepsini çekmiştim ben bir videoda.
O zaman bir gidin bir bakın, başka varsa alabilirsiniz. Şu sağ tarafta hemen görüşürüz.
Bu da değişik birader. Gel birader şuradan. Şurası mıydı ya? Neresiydi ya?
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Biz şey ya bir yer arıyorduk da sıra.
Hemen sol tarafınızda.
Ha burasıymış. Görmüyor musun? Fakir birader sen de beni kandırıyorsun.
Tamam birader ya, niye öyle diyorsun ki?
Ya tamam birader şöyle gidelim. Merhabalar merhabalar. Biz bir para çekim yapacaktık da.
Para çekimi yapacağız derken anlamadım. Ne gibi para bir çekim yapacaksınız?
Bildiğin paramız varsa para çekeyim.
Hemen şöyle bilgisayardan bir bakalım aslında. İsim soy isim alabilir miyim?
Mantar kafa.
Mantar kafa. Hemen bekletiyorum sizi bir dakika. Bakiye -5. Beyefendi sizin buraya borcunuz
Var. Nasıl borcumuz var?
-5 lira borcunuz var buraya.
Ne yapacağız ya?
En kısa içinde borcunuzu ödemeniz gerekiyor.
Ne olacak ya?
Yoksa artık ne olur bilemem. Yoksa üzerinizdeki kıyafetlere kadar alırız.
O zaman tamam, ben en kısa sürede fakir. En kısa sürede ödeyelim o zaman. Hemen getirelim biz fakir.
Ne oldu birader ya?
Birader benim borcum varmış ya. Gel şöyle kaçalım birader, şöyle gel.
Vallahi eksi 5 lira param borcum varmış birader benim buraya. Biz burada bir çalışmamız lazım biliyor musun birader? Bunu yapalım. Benim buraya borcu ödeyelim.
Tamam birader ödeyelim.
Aynen birader ödeyelim ya. Birader o zaman biz bir şehre gidelim hızlı şekilde. Gel birader şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. Şöyle binelim. Gel birader sen de. Tamam şu şekilde arkadaşlar hızlıca şu aracımıza binelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle geliyor musun fakir, niye gelmiyorsun? Aa, dur birader şu arkaya atla sen de bir dakika. Ama araç niye hareket etmiyor? Arkadaşlar aracımızın benzini bitmiş arkadaşlar. Fakir aracın benzini bitmiş birader.
Nasıl bitmiş birader ya?
Vallahi bitmiş ya. Biz buna fikir... Aa, tamam aklıma fikir geldi arkadaşlar. Buna biz benzinlikçi şuradan buluruz. Hemen çöpten şöyle araştıralım. Bakın benzin bidonu şöyle aldık mı fakir? Bak benzin. Birader gel şöyle gidelim hızlıca hızlıca şöyle gidelim. Vallahi billahi var ya. Buna benzini şuradan şöyle arkadaşlar. Allah be arkadaşlar araba. Hah da ya araba. Heh. Ha şöyle benzini dolduralım fakir, dolduralım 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 dolduralım. Hepsini doldurdum.
Birader yolda kalırsak.
O zaman da yapacağız bir şeyler birader, ne yapalım.
Vallahi birader hadi bakalım.
Neyse birader ben şöyle araca biniyorum. Şöyle bindim ben. Ama fakir atla birader şöyle hızlıca atla birader. Atladım.
Atladım birader ya.
Tamam birader gidelim şöyle hızlıca arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim artık yoldan. Şöyle bakalım fakir. <laughs> Fakir de orada. Birader sıkı tutun ha. Vallahi bak oraya da sıkıcı yere girmişsin. Vallahi daracık yere soktun beni birader ya. Tamam tamam sakin ol, gidiyoruz birader. Şöyle arkadaşlar hızlıca gidelim şu şekilde. Vallahi billahi şöyle döndük mü yakında. Polis karakoluna geldik yine birader, dolanıyoruz dolanıyoruz aynı yere ya. Şöyle arkadaşlar gidelim şöyle şöyle. Fakir havalar nasıl birader, iyi mi ya? Orada nasıl?
İyiyim birader. Vallahi sıkıştım ama olsun.
Tamam tamam şöyle gidelim arkadaşlar. Buradan böyle dümdüz gittik mi arkadaşlar geleceğiz, şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle hop şuraya geçtik. Birazdan orada oluruz arkadaşlar. Şöyle gidelim hızlıca. Oho bizim köyün de çıkışlarına doğru geliyoruz. Toprak yola geçeceğiz biraderim ya. Vallahi şöyle şuna bak. <laughs> Arkadaşlar neyse hızlıca biz gidelim şöyle. Oo. Lan nereye geçeceğiz ki ya? Fakir nereye gideceğiz birader? Her yer kapalı şöyle. Vallahi daracık yer yaptılar.
Vallahi bilmiyorum birader, sakin ol ya. Vallahi oho bak girme sokağa geldik arkadaşlar. Şöyle dönelim hızlıca.
Girmez sokağa geldik arkadaşlar. Dönelim şöyle hızlıca. Şöyle şöyle gidelim. Oho şuraya baksana ya arkadaşlar. Şöyle dönelim. Fakir çıkmaz yola geldik birader ya. Geri dönmemiz lazım ya. Hem bu şehirler niye kapalı birader ya? Söylesene bir şeyler, niye söylemiyorsun hiç ya?
Vallahi ne bileyim birader. Aa birader bugün pazardı ya. Her yer kapalıdır. Biz bu var ya yanlışlıkla oldu ya.
Ya ulan fakir ya. Vallahi billahi var ya sen de var ya birader beni delilendiriyorsun ya. Benzinimiz de az kaldı, her yer kapalı diyor. Ben de diyorum benzinlikler niye açık değil diyor. Arkadaşlar yarıya düştü. Şuraya park edelim fakir, şuradan gidelim hatta. Şöyle. Tamam arkadaşlar şöyle park edelim şöyle biraderlerim. Tamam. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Vallahi fakir de var ya bugün çok saçmaladı. Vallahi billahi fakir de ne yapacak bilmiyorum. Fakir niye öyle yapıyorsun birader ya? Neyse arkadaşlar kanalıma sağda ve soldaki videolara abone olabilirsiniz. Tamam mı? Videoları sağa tıklayarak böyle beni izleye destek çıkabilirsiniz. Sağdaki soldaki videolara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Maceramıza katılın. Bakın görüşmek üzere ve görüşmek üzere.